Bugün arkadaşlar Scary Teacher'a devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar en son şurada kalmıştık, bir saniye. En son arkadaşlar şu bölümde kalmıştık. Kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş. O arkadaşlar beş bölümde bugün bitiririz. O zaman bugün chapter bir bitiyor. Sonra chapter ikiye başladım. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorumda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum zaten. Ve cevap da veriyorum. Oynamak istediğiniz oyunlar varsa onları da oynarım. Şimdi hemen başlayalım. Bir dakika, bir sesini kısarım. Evet şimdi arkadaşlar. Arkadaş enerji içeceğimiz yok mu? Ya arkadaşlar önceki videoda enerjimiz doluydu. Yüzdü falandı. yüz on beşti sanırım. Evet öyleydi. Neyse ya boş ver. Abi bir dakika. Arkadaşlar biz daha şeyi almadık. Kulübeden testere alacağız. Ha buradaymış. Şimdi diyor ki bunu diyor şu havuzun yanında bir tane sandalyemle ee, şuradaki sandalye şeyini kıracağız. Bakın yanlış şeyi kırmayacaksınız yalnız. Aha buydu sanırım. Ha Lumbefi. Sakın şu, şu da olabilirdi ama hatırlayamadım tek. Şunları da kırabilirsiniz ama başka bir şey kırdığınızda, kestiğinizde yani, o zaman görev başarısız oluyor arkadaşlar. Bakın havuz da var. Havuza atlasak güzel olurdu. Yani daha su da yok ki içinde. Dur ben burada saklanayım. Hayda. Allah kahretsin ya. Dur. Ha tamam. Git ya. Şu kapanlar da koymasın. Kapanmış. Güvenli gibi kapan koyuyor.
Oh! Ow, my head!
Aa arkadaşlar. Tamam oydu. Arkadaşlar bakın gösterdiğim gibi elma kıracaksınız. Keseceksiniz yani. Efendim. Şimdi diyor ki I saw missus D W M have free and just fell diyor. Arkadaşlar bu arada beğeni atmayı da unutmayın. Beğenirseniz bir de abone olsanız beni mutlu edersiniz.
So cold today.
Şimdi diyor ki bu şöminenin yanında ısınıyor mu? Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız şu. Bakın. Ya. Bakın şömine burada. Biz bunu söndürüp patlatacağız öncelikle. Önce ben mutfağı açalım. Sonra burada bir tane sürahi var. Bir de arkadaşlar benzin alacağız. O benzin de şeyde bulunur. En az kulübede bulunur. Tabi varsa. Önceki sürümlerinde burada oluyordu. Bir dakika. Aha. Tam tahmin ettiğim gibi. Benzin bidonu burada. Arkadaşlar hani videolarda yapıyorlar ya, benzini bir yere döküyorlar sonra ateşte bir araya geldi. Yakıyorlar ya. Ama yalnız arkadaşlar size bir şey soracağım, Allah kahretsin. Ya gel yakala zaten şey yapabiliyorum.
What are you doing in my house, you little brat?
Arkadaşlar bu arada öncelikle söndürmeniz lazım şömineyi. Hemen benzin şey yaparsanız patlar ve görev başarısız olur. Önce sürahiyi şey yapıyorsunuz. Sönüyor sonra. Sonra bunu alıyoruz. Sonra bakın yeri benzinledik. Şimdi o yakınca patlayacak ve görev başarılı olacak. Bir dakika.
Strange.
Evet şimdi kaçıyorum.
Why did the fire suddenly stop burning?
Niye hala benzin şeyi gözüyor? Bir dakika istemiyorum. Video izlemiyorum. He tamam. Hala beş dakika oldu. Allah Allah. Evet. Ben hadi.
<laughs> Fire!
Oo!
Fire!
Hayır yandım Allah. <laughs> Diyor. Next diyorum. Şimdi diyor ki Enjoy Viking ve missus D J Main. Şimdi diyor ki bir tane e, şey yapacakmış. Ne yapacak bilmiyorum ama bakalım. Ha, şimdi o banyo yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız aynada kel yapmıştık saçını. Aynaya bakınca ağladıydı.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Biz bunu şimdi banyo küvetine e, yapıştırıcı koyacağız. Jello lazım bize. Az daha çarpacaktım. Öncelikle bize jello lazım. Jello da mutfakta bulunur. Yani biz onu yapıştıracağız küvetin içinde. Burada değil. Ha, buradaymış. Jello burada. Sandalye zaten. Jello. Ha. Şimdi arkadaşlar bir dakika şeyi unuttuk. Şampuan şeyini unuttuk.
<laughs> This will always be my favorite show.
Burada mı acaba? Yoksa satın alırız. Markette. Aha, buradaymış. Şampuan şeyi. Şampuan zaten burada satılıyor. Bakın arkadaşlar, Jello da satılıyor. Şampuan şeyi de. Jello arkadaşlar onu yapıştıracak ve Missus diye şaka yapıyor. Aç kapıyı. Ha, öncelikle onun jellonu şey yapacağız. Sonrasında buna şey yapacağız. Şimdi kaç diyor. Gel Missus D Carlos. Bir dakika ne diyor? Belki bir şey mi unuttuk? Ha, zaten kaç diyormuş. Ben de kapıyı örttüm de. Ben şu bahçede saklanabilirim. Gelmez. Şu bahçeye saklanayım. Nasıl diyeceğim? Şimdi bu banyo keyfine hazır mısın? Bence güzel olacak sana. Süper bir banyo yaptık sana. <laughs> Evet. Şimdi girdi.
Oh no, what is this green stuff?
Aa, ne güzel.
Jello?
Ha?
I'm stuck, help!
Bu jello mu? Aa, çıkamıyorum. Jello dedi. Bu jello mu? <laughs> Diyor. Next diyeyim. Şimdi diyor ki İstanbul by Missus D Pasta Missiles. Bir şey diyor, ne diyor anlamıyorum ya. First tamam. He, şimdi arkadaşlar onu biz bir yere hapis edeceğiz. Sonra oraya kötü bir koku bırakacağız. Sonra Missus D orada bayılacak. Şurada arkadaşlar şu saklandığımız yer bakın da.
Arkadaşlar şimdi onun yerine giriyorsunuz. Yani burada bir tane koku koku var. Kötü koku. Sesi var.
Ah, time for a nice steam.
Şimdi o Sano'a girecek. Sanu mu ne? Suna. Yok. Neyse ne arkadaşlar. Suna mı? Şimdi arkadaşlar şuraya girdi. Bizi görmüyor ama merak etmeyin.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Ya şu kapanı da büyük koymasın da koymazsa şaşarım. Zaten. Sizi görmüyor zaten. Ama yalnız arkadaşlar şimdi hemen çıktınız, koku bombasını oraya koydunuz. Sonrasında hemen bu çıkıyor alınca. Son görev başarısız oluyor. Öncelikle koku bombasını bırakmadan önce kilitliyorsunuz. Görmüyor ama sizi, merak etmeyin. Sadece keyfine bakıyor. Kapattıktan sonra yukarıya çıkıyorsunuz. Dur çıkamadım. Ha. Şimdi bırakıyorsunuz. Şimdi orası koku olacak.
What is that smell?
Kötü koku.
Is it me?
He? Bu kötü koku da ne?
Do I smell?
Ay.
Oh, stink bomb!
Çok kötü kokuyor. Bu bile çıkamaz arkadaşlar.
Let me out! Let me out!
Hayır.
Please! Just open the door!
Arkadaşlar şurası göründü. Ne oldu böyle diyor. Bayıldı şu an. Next diyorum. Şimdi diyor ki missus D ben Fi Mr. Diyor. Ne diyor bakalım. He, şimdi arkadaşlar kargo sipariş etti bu.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take two days?
Bir tane kargo alabilir miyim diyor.
I need my dress now!
Bir tane kargo getirdi. Kargocular. Bakın şimdi şuraya koyayım kapanı. Ha. Şimdi arkadaşlar biz hemence ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce yukarıya çıkıyorsunuz merdivenle. Aha, bant da lazım. Bant alıyorsunuz. Bir de maket bıçağı da lazım. Mike go on play diyor. Şimdi arı kovanı alacağız. Onun için şimdi çatıda arkadaşlar. Şimdi onu aldınız. Sonrasında arası kokuyor. Ondan sonra görev başarısız oluyor. Onun için güvenlik önlemi için eldiven giyeceksiniz. Bakın giyindi.
Şimdi çatıya çıkıp eldivenle rahatça alabiliriz. Aa, nerede değil varmış da benim haberim yok. Aha. Nereye koyayım? Şöyle bir koyayım. Aç diyeyim. Ee, kovan nerede? Kovan yok. Normalde eski sürümlerinde kovan olurdu ama niye yok? Arkadaşlar Musti'nin evinin çatısına çıktık. Neyse yoksa eğer. Ha yok. Al kovan lazım bize. Hakikaten yok. Nereye sakladım Musti'yi? Alıkovan nerede? Dur bakalım, belki bu aralarda vardı. Aa varmış. İşte yüz altınlık aldım. Elimden düştü telefon. Ama bir yere çıktı. Allah geliyor. Allah geliyor. Lan ben hemen ya gel yakala ya da ya zaten kurtuluyorum.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Ne işin var senin benim evimde? Yok. Evet şimdi atladık. Alıkovanı koyduk ve yapıştırıyoruz. Ve şimdi görev tamamlandı.
Oh, where is my dress?
Arkadaşlar herhalde görev bitti. Çünkü başka görev yok. Bu sonuncuydu. Herhalde Chapter ikiye geçeceğiz. Arkadaşlar burada Scary Teacher bitince başka Scary oyunlar var.
All right, here we go.
Scary Robber var, Scary Stinger var. Ondan sonra Scary Droid var. Scary Butcher var.
Ah! Oh, get away!
İşte bunları oynayacağım. Aa, alırlar. Evet. Şimdi başka görev kalmadı. Home diyorum. Play now diyeyim. Şimdi hemen bakayım. Evet. Bitti. Güzel. Chapter ikiye geçeyim. Bakın. Şimdi Chapter ikiye geçtiğimiz zaman Level Halfway. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadardı video. Kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar. Bir sonraki videoda Chapter ikiden Love Happy, yani a, i, aşk ilişkisi. Yani missus T sevgilisi Francis'le Francis bu arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.